Ben PUBG oynarken. Hadi öldür lan öldür. Kanka kanka kaldır kaldır kaldır. Gel bakalım sana bir şey yazayım. Senin kendi harflerini yaz. Arkadaşlarımın harfini yazıyorum. Gönder. Senin lan. Oğlum kıracağım ya, yeter lan yeter. El el. Oğlum bu adam sınırsız hile. Oğlum dur oyundan çık. Başka oyuna gir. Tamamdır. Ben Brawl Stars oynarken. Gençler Popit bulun. Popit oyunu gelmiş. Bulun bulun. Gençler Popit oyunu geldi. Arkadaşlar harfini yemiş. Ne ki? Gençler hadi hadi hadi. Aa buldum. Al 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 al. Ha yürüyoruz. Gidelim hadi. Sağ al. Oğlum çok zor bulmak ya. Ha bulduk şunu bir tane. Ben Minecraft oynarken. Gençler vallahi billahi game mode'a geçin, zombi siz yapın oyunu. Tamamdır da. Hadi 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 yapabilirsiniz yapabilirsiniz. Game mode'a geçin. Game mode, game mode. Oğlum game mode'a geçin. Aha oyunu bitireceğiz. Eder öl lan. Seni ölüm lan çalış klavye. Kulaklığı sen öldür lan. Kırıksın zaten. Çıkmış o kırık değil. Oğlum hadi bak yapacağım. Zaten kıracağım. Oğlum, şişleri dur. Oğlum bak benim seni bozmayın. Şeyim var ya. Ben Örümcek Adam oyunu oynarken. Uçuyorum. Spider-Man, Spider-Man, Miles Morales, Miles Morales, Miles Morales, Miles Morales, Miles Morales. Ben Last of Us oynarken. Ama bizim kızlar geldi. Oğlum çok zor yapmak ya. Bir tane benim bayağı bir zor ya. Vur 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 vur. Vur oğlum vur. P'ye basıyorum oğlum.
Gel gel gel. Yeter ya. Ben GTA oynarken. Gençler valla bu GTA biraz zor ama eğlenceli ya. Gençler ölün ölün ölün. Bak o P'ye basacaksın. Senin. Gel lan oyunu kapatacağım. Gel buraya. Ve seninle görüşeceğiz. Hatta siktir ya. Birazdan açarız. Abi olmuyor. Zombi oyunu oynarken ben. Arkadaşların harfini. Bu oyunda zaten şey de var. Yazma da var. Arkadaşların harfini. Tamam. Adar. Reşit. Hı. Yusuf. Gönder. Bütün sayılarla iki ayrı yap. Tamam. Şimdi basılı yap. Gönder sana. Şimdi basılı yap. Ne alaka oğlum? Şimdi siktir git. Lan kendi siktir git lan. Konuşma konuşma. Bu kadardı. Bye bye.